Başımız sağ olsun. Abime bunu kim yaptı? Gidip bulacağım.
İçin kanıyor. Kanasın.
Benden ne istiyorsunuz?
Gerçekleri.
Beni burada alıkoyamazsınız.
Abimin ölümünde kimin parmağı var bir ortaya çıksın. Ancak o zaman serbestsin. Kim katil, kim kurban? Karışık orası biraz.
Alpanları bitirmen için hepsini öldür. Kadınlar dahil.
Bu hediyemi unutma Barbaros Bey. Hemşireye istediklerini yaptırabilirsin artık.
Ne oldu?
Azize yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.